Aynı yanlışı Gazali de yaparak, felasifeyi tekfir ederek, yani dini bir kavram, dini bir suçlama, en dini bakımdan en ağır suçlama değil mi? Tekfirden daha ileri bir suçlama dini bakımdan olamaz. Bu suçlamayı yöneltmek suretiyle felasifeyi ve tabii ki rasyonel düşünceyi, evreni akılla okumayı, olayları akılla analiz etmenin yolunu da kesti.
Hocam bir de şöyle bir çelişki var.
Ha, bir affedersiniz ama Gazali suçlu değildi.
Estağfurullah.
Ondan sonra gelen ulema, nasıl ki İbn Rüşd Batı'da Gazali'nin eleştirisini yaptıysa, ondan sonraki ulema içinde Gazali eleştirisini yapan çıkmadı. Sorun Gazali değil, sorun o geleneksel kilitlenme, beyin, aklın tutulması sorunu.
Şimdi